Eğer çocukken uyuyor numarası yaptıysan bir parmağını indir. Çocukluk testi. Eğer 4'ten fazla parmağını indirirsen mükemmel bir çocukluk geçirmişsin. Eğer akşama kadar saklambaç oynadıysan bir parmağını indir. Eğer videoyu beğenip abone olduysan bir parmağını indir. Eğer pikniğe gittiysen bir parmağını indir. Eğer meybuz yediysen bir parmağını indir. Eğer oyun kağıtların olduysa bir parmağını indir. Eğer görseldeki çiçeği üflediysen bir parmağını indir. Eğer evcilik oynadıysan bir parmağını indir. Eğer mahalle maçı yaptıysan bir parmağını indir. Eğer yastıklardan çadır yaptıysan bir parmağını indir. Kaç parmağını indirdin? Yorumlara yazmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutma.